Lan oğlum saat 3 oldu. Nerede bu herifler ya?
Gelirler Tadali, gelirler. Acele etme. Ne de olsa emir büyük yerden. Heh, Şahin Göz. Efendim Şahin Göz.
Topçuoğlu'nun görüşeceği adamlardan birinin numarasını buldum Serhat. Adamın adı Halit. Kebapçı Halit de diyorlar. Özellikle onu seçmemin nedeni Rusyalı'nın ölmeden evvel uyuşturucunun başındaki komutan olarak onu ataması.
Ertan'la hala bir bağlantısı olabilir mi?
Bu zamanla öğrenebileceğimiz bir şey. Telefonunu dinlemeye alıyorum. Ertan'la iletişime geçerse sizi haberdar ederim.
Tamam.
Geliyorlar.
Şu Nazmi'nin zamazingoları çalıştıralım bakalım.
Hoş geldiniz. Buyurun. Hepinizin üstlendiği bazı sorumluluklar, bazı görevler varmış daha önce. Duydum. Ama bir de sizin ağzınızdan dinlemek isterim.
Selçuk Poyraz.
Heh, başladılar işte.
Korsan ürün ticaretinin başındayım.
Necati Yorulmaz, İhale ve Araçlar Masası.
Turan Şen. Kaçakçılık ve kumar işleri.
Ya siz?
Halit Şahoğlu. Uyuşturucu işlerine bakıyorum.
Artık uyuşturucu satmayacağız Halit. Bu işi ivedilikle durduracaksın. Hala elinde o ölümsüz aşk dedikleri pislikten var mı?
Evet.
O malı derhal imha edeceksin. Bizim dışımızda İstanbul'da bu işi yapan her kim varsa onların peşine düşeceğiz. Bir itirazı olan var mı? Güzel. O halde devam edelim. Bundan sonra da eskisi gibi kaldığınız yerden işlerinizi yürüteceksiniz. Her hafta düzenli olarak Burak'a rapor vereceksiniz. Burak benim oğlumdur. Gerekmedikçe, çok önemli bir şey olmadığı takdirde benimle irtibata geçilmeyecek. Ne derdiniz varsa önce Burak'a iletilecek. Anlaşıldı mı?
Benim durumum şimdi ne olacak İsmet Bey?
Sen bundan böyle Turan'la çalışacaksın. Kumar işleri sende. Son bir şey daha. Ertan Demir ve Serhat Hakeri. Bu iki adam da bizim baş düşmanımızdır. Sizlerden kaynaklarınızın bir kısmını bu konuya ayırmanızı istiyorum. Onu öldürene açık çek vaadediyorum.
Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı efendim.
Toplantı bitmiştir. Gidebilirsiniz.
Ulan bizim Umut boşu boşuna oynamıyormuş bu oyunları ha. Baya baya insan rahatlıyor. Bitti mi toplantı?
Evet. Aynen söylediğin gibi oldu. Topçuoğlu artık bu işi yapmayacağız diyor. Bendeki malları da elden çıkarmamı istedi.
Hı, uyandırmasaydın kerizi. O mallar bize lazım biliyorsun.
Beni başka bir işe tayin etti. Problem yok.
İyi güzel. O uyanmadan zaten atı alan Üsküdar'ı geçmiş olur.
Ama önce şu 5 milyonu görmek istiyorum.
Lan acelenle vereceğiz dedik ya.
Parayı almadan riske girme Ertan. Bugün istiyorum.
İyi tamam be, getiririm yarım saate mekanına.
Bugün önemli bir toplantım var. Sakın müşteri alma.
Ulan yarım saat Topçuoğlu'nun zar çurtunu dinledik. Görev dağılımını da öğrendik ama Ertan'la ilgili hiçbir şey yok elimizde ya.
Ya bu Halit itini nereden bulacağız?
Ya ne bileyim, belki Şahin Göz plakalardan bir şeyler bulabilir. Şahin Göz, İnşallah güzel haberlerim vardır.
Evet var Serhat. Halit az evvel Ertan'la konuştu.
Lan Şahin Göz. Ertan'ın yerini bulduk mu lan?
Maalesef dadaylı. Geçen seferki gibi şifreli bir dolaşım sistemi kullanıyor. Ama Halit'in sinyalini takip edebiliyorum. İşin daha güzeli Ertan yarım saat sonra onunla buluşacak.
E tamam o zaman biz yola çıkıyoruz. Sen bizi yönlendir Şahin Göz.
Okeydir.